Eyvallah. Sıkıntı.
Ustalarıma ağzın damak tadını bilenlere afiyet.
Yağmur yağar inceden, seni gördüm penceremden.
Rancher'a üşer. Rancher'a üşer.
Araba bulun, çok karışmayın lan.
Çakal. Çakal. Seni çift çakal.
Seni çift çakal.
Sağda bir tane canavar kamyon var. O buggy'yi alacağım ileride.
Ben buraya geçtim.
Burayı ben Ben burayı lootluyorum.
Buraya geçtim.
O buggy'yi ben alacağım bak, buggy'yi ellemeyin. Benim başka arabam mı kendime?
Beko beni alsana lan.
Beko beni alsana lan.
Arabamı arabaya bırak.
Arabamı hayırdır lan çakal.
Hayırdır lan çakal.
Abi ses yine yankı yapıyor. Beko'nun sesine soluğuna sokacağım şimdi ya.
Nasıl yapıyor ya?
Nasıl yapıyor ya? Yeter ya.
Düzelt lan şunu.
Dur lan dur. Dur lan dur.
Abi elli liraya dönüştürücü
Abi elli liraya dönüştürücü aldım, yapacak bir şey yok.
Sokarım dönüştürücüne şimdi sesini kapat aç.
Suriye'den mi belli değil. Suriye'den mi belli değil.
Ya ben
dönsen daha iyi.
Ya ben dönsen daha iyi lan.
I got supplies. I got supplies.
Benim sesim
Kendine bir sıradan dönüştürücü.
Benim sesim biraz abi.
Yüzde Yüzde on falan yap.
Yüzde on falan yap.
Evet, sonra seni duymuyoruz olmaz.
Yok duyarsınız.
Yok duyarsınız.
Duyuyoruz duyuyoruz. Yüzde yirmi yaptım duyuyoruz.
Yüzde yirmi yaptım duyuyor.
Tamam. Tamam. Bana sana başı var.
Bana sana başı var oğlum.
İnceden
Beni arabaya arabaya bir şey bırak.
Arabaya arabaya bir şey bırak.
seni gördüm penceremden.
Arabam var lan orada.
Arabam var lan orada. Yok.
Kaplar.
Kaplar.
Gençler sekiz x'im var.
sekiz x'im var.
Bana bir mini ayarlarsınız.
Ayarlarsınız.
Tamam.
Tamam.
Niye bu kadar kastı lan birden?
Niye bu kadar kastı lan birden?
Alan da ne kadar yakın maşallah.
Yakın maşallah.
Buraya S on iki attım ha.
Buraya S on iki attım ha.
İsteyen varsa.
İsteyen varsa.
Enişte araban var mı?
Yok gülüm ya. Yok gülüm ya.
Hepsi bana sen, hepsi bana sen misin?
Yok ben.
Emre çanta iki falan yok mu burada ya?
Emre çanta iki falan yok mu burada ya?
Çanta iki kat.
Çanta iki kat.
Kask iki yok da çanta iki sanki vardı bir yerde ama. Gel gidelim.
Hiçbir şey koymamıştım. Hiçbir şey koymamıştım.
Benim fazla
Dürbün falan da yok ya.
Dürbün falan da yok ya.
Emre önünde araba var bir tane ama.
Emre önünde araba var bir tane ama.
Motor mu o ne yoksa araba motor bisiklet
Motor mu o ne yoksa
Araba
değil değil mi o?
araba motor bisiklet değil değil mi o?
değil bisiklet geliyor.
O bisiklet değil ama ileride var bir tane.
O bisiklet değil ama ileride var bir tane.
İleride bir tane araba gidiyor mu lan?
Motor olan dur dur şuraya bakalım.
Motor olan dur dur şuraya bakalım.
Ben sana araba bulayım da. O motor mu senin dediğin?
O senin gördüğün motor bu.
O senin gördüğün motor bu.
Neyse indir beni, yapacak bir şey yok.
Neyse indir beni, yapacak bir şey yok.
Bekle ya, araba bulacağız.
Emre burası kasıyor, gitme gitme.
Emre burası kasıyor, gitme gitme.
Gitme burası kasıyor, gitme.
Gitme burası kasıyor, gitme.
Korkma bir hemen. Sen devam et o iki karton evi lootla ya. İki tarafı da lootla sen.
Dürbün alın abi bulursanız.
Dürbün alın abi bulursanız.
Baran.
Kapattım sesi tamam.
Baran mikrofonu yalama.
Kapattım sesi tamam.
Mikrofonu yalama.
Lan geldi.
Lan geldi.
Lan geldi de bir tane dürbün çıkmadı.
Lan geldi de bir tane dürbün çıkmadı.
Niye böyle oldu şimdi?
Niye böyle oldu şimdi?
Sikim araba geldi. Sikim araba geldi.
Ve girmedim mi?
E girmedim mi?
Yok girmiş.
Yok girmiş.
Öldüm ben. Bana dört kişi geldi. Öldüm ben. Bana dört kişi geldi.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Ses verme oğlum. Gatka'da ne yapıyorsun amına koyayım?
Çektiniz mi hepsini, gelelim mi?
Çektiniz mi hepsini, gelelim mi?
Baran helal. İki baygın.
Baran helal. İki baygın.
Son bir kaldı.
Son bir kaldı.
Lan çarpma.
Geliyorum bekle, acele etme.
Lan çarpma.
Baran kaçıyor herhalde.
Baran kaçıyor herhalde.
Kasıyor. Oğlum öyle raşlama,
Aa yapma ya.
Baran.
bekle geliyoruz ya.
Aa yapma ya.
Baran neredeler bunlar?
Baran neredeler bunlar?
Dışarıdalar mı?
Açıkta mısınız? Nerede?
Lan dört kişi lan bir
Açıkta mısınız? Nerede?
Yok evlerde
kişi kaldı diyorsun ya
Dört kişi lan bir
evlerde. Yok
Beko.
kişi kaldı diyorsun da Beko.
evlerde evlerde.
Bir kişi kaldı dedi onlar da
Tamam
Bir kişi kaldı dedi
kaç.
birini ben vurdum oğlum.
onlar da.
Açıktalar mı?
Birini ben vurdum oğlum.
Açıktalar mı?
Birini ben vurdum.
Onu söyle.
Birini ben vurdum.
Aa bak işte orada.
Aa bak işte orada.
Dört kişi, iki kişi.
Dört kişi, iki kişi.
E işte bekle, ateş etme, ben geliyorum.
Emre. Enişte sen gördün.
Dürbünüm var benim.
Ben uzaktan bak.
Enişte sen gördün.
Ben uzaktan bakıyorum.
Evet açıkta açıkta.
Evet açıkta açıkta.
Loot yapıyor.
Ben de tepeden bakacağım.
Loot yapıyor şu an.
Lazım.
Evet. Evet.
Allah'ın merminin bittiği yere bak ya.
Allah'ım. Merminin biteceği yere bak ya.
Salak hala orada diyor.
Salak hala orada diyor.
Bir kişi kaldı ha.
Kim kaldı?
Son bir kaldı. Son bir kaldı.
Son bir enişte.
Bitti mi Emre?
Bitti mi Emre?
Son bir.
Oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Bence hiç girmeyelim, çıkacak zaten. Loot alırız oradan biz.
Ben onları arkalayayım mı peki, ne diyorsun?
Ben onları arkalayayım mı peki, ne diyor?
Bir kişi kaldı. Burada görebiliyorsan vur. Açı alıp Gatka'ya.
İşte şey katkıya geçti dedim.
İşte şey katkıya geçti.
Lan ben nasıl fark etmedim onu amına koyayım.
Bana geliyor lan.
Bana geliyor lan.
Gidiyorum, sana mı geliyor?
Marked a location.
Ya.
Marked a location.
Ya.
Bir de zaten şeyden hiçbir şey görünmüyor ki.
Bir de zaten şeyden hiçbir şey görünmüyor ki.
Alandan.
Alanda.
Ya, yakalarız onu ya. Elbet kıstırırım onu bir köşede. <clears throat> Lootlara çökelim bari ya. Ne?
Emre kimse var mıdır orada? Gitti mi sen?
Emre kimse var mıdır orada? Gitti mi sen?
Dürbün var mı bunlarda?
Dürbün var mı bunlarda?
Dürbün vardır illa ya. Bir de senin mermim yok.
Ben benzin basayım mı?
Ben benzin basayım da.
üç x yok değil mi?
üç x yok değil mi?
Emre.
Emre.
No. Ben dokuz tane kit almışım. Ne alaka dokuz tane kit amına koyayım.
Yok.
Yok.
Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Birader nasıl bir bak var burada?
Birader nasıl bir bak var burada?
Ne gel gel.
Ne gel gel.
Bakon fırtına var.
Bakın fırtına var.
Lan bu araba da kesin beni vururlar ya.
Bu araba da kesin beni vururlar ya.
Araba öyle bir kıvrak ki.
Araba öyle bir kıvrak ki.
Alanı Yasnaya vermiş. Hayır mı? Şeref atla şehir alanı. Beko bu tür şeyler niye hep senin başına geliyor Bremen?
Haydi önden araba gidiyor ya.
Haydi önden araba gidiyor ya.
Benim burada da araba çıktı ya.
Benim burada da araba çıktı ya.
Of.
Of.
Emre seni burada
Tokyo hala dolu amına.
Emre seni burada bekleyeyim mi?
bekleyeyim mi? Gel.
Gel.
Bizim bir tane Tokyo'ya girmemiz lazım ya.
Şimdi bak girdi ya.
Şimdi bak girdi ya.
Ne?
Buradan buradan gel.
Buradan gel.
Gel bana gel.
Buradan gel. Buradan gel.
Benzinlikte araba var galiba. Benzinliğe dikkat et.
Bak.
Bak, bak.
Dolu mu?
Dolu mu?
Oo, Toki'leri aldılar.
Hemen solunu al Emre ya.
Fark ederse
Dolu dolu
Hemen solunu al Emre
kahreder
orası dolu,
ya.
vururum.
yukarı çıkma.
Dolu dolu orası dolu, yukarı çıkma.
Yukarı çıkmayacağım zaten. Güven de gayrı yukarı çıkayım.
Ya sabır ya. Ya sabır
Ya sabır ya.
Ananı sikeyim, sakın takılma.
ya.
Ya sabır ya.
Ne?
Ne?
O orası dolu lan.
Orası, orası dolu lan.
Aha burada dolu.
Aha burada dolu.
Sağ taraf dolu, sol taraf dolu.
Ben buraya nasıl girdim bilmiyorum.
Ben buraya nasıl girdim bilmiyorum.
Araba
Ya <laughs> ağlama gidiyorum, ben vuramadım.
Ç çaldı mı?
Ç- çaldı mı?
Vuramadım ya, adam geldi önüme kafa attı, vuramadım.
Ne burası dolu, yukarısı dolu, haberin olsun.
Ne burası dolu, yukarısı dolu, haberin olsun.
Alandayız.
Alandayız.
Şimdilik.
Şimdilik.
Kanki bir kere kaçarsa ikinciyi asla kaçamazsın. Benim adım Diaz.
Öldü mü?
İlkinde kaçırırım, ikinciyi asla.
Öldü mü?
İkinciyi asla.
Öldü mü?
Öldü mü?
Öldü mü direkt?
Öldü direkt. Tekti zaten.
Öldü mü direkt?
Tabii
Emre şurada araba gördüm
Emre
öteki işte.
geziyor.
şurada araba gördüm geziyor.
Marked a location. Marked a location.
Sağa doğru gitti o.
Sağa doğru gitti o.
Burada kimse kalmadı herhalde.
Burada kimse kalmadı herhalde.
Nedir abi o?
Nedir abi o?
Kapılar hep açık.
Kapılar hep açık.
Ben o maviye geçiyorum enişte.
Ne geçelim sen geçiyorsun.
Ne geçer sen geçiyorsun.
Adamı vurdun maviye mi geçiyorsun?
Adamı vurdun maviye mi geçiyorsun?
Aha.
Niye buraya gelmedin de oraya gittin Emre?
Niye buraya gelmedin de oraya gittin Emre?
Burayı burayı dedim ya. Adam burada vurdum ya oğlum.
Buralar dolu.
Buralar dolu.
Ben de oraya geleceğim ya.
Ben de oraya geleceğim ya.
Ben sana göstermek istedim.
Oradan nerede kan yukarıdan kaçabilirsin.
Oradan nerede kan yukarıdan kaçabilirsin.
Ama aşağıdaydı lan Emre.
Ama şurada lan Emre.
Adam buradaydı.
Adam buradaydı.
Alt, alt, alt katta.
Alt, alt, alt katta.
Ben üste çıktım.
Ben üstte çıktı.
Gerçi başka birisi daha var.
Gerçi başka birisi daha var.
Diyor alt katta.
Diyor alt katta.
Ne yapıyor lan orada?
Şuradan bakıyor.
Kerem'in açıktan Tokyo'ya bomba atmaya çalışıyor.
Şuradan bakıyor.
Böyle bir mantık var mı ya?
Adam mı lan bu? Aa, burada da görmedim bak.
Adam mı lan bu? Ama burada da görünüyor adam bak.
Hepsi baktan görünüyor sadece.
Hepsi baktan görünüyor sadece.
Sen sıkmasan belki bunlar açı verecekti de sen artık sıktığın için açı da vermedin.
Sen sıkmasan belki bunlar açı verecekti de sen artık sıktığın için açı da vermez bunlar.
Adam dışarıda Emre burada.
Lan dışarıda Emre burada.
Yukarı çık.
Yukarı çık.
Hı hı, adam değil lan.
Hı hı, alandayız lan.
Yağmur yağar inceden, seni gördüm pencereden, seni gördüm pencereden, seni gördüm pencereden. Vay.
Lan kilim geldi. Aman Allah'ım.
Awesome.
Demek ki ayrılar.
Awesome. Demek ki ayrılar.
Bunu bakayım. Bunu yakalarsam barbar.
Emre şu kırm- kırmızıya geçemez miyiz lan?
Emre şu kır- kırmızıya geçemez miyiz lan?
Ben geçtim, burada kalacağım.
Ben de arabayı alıp geliyorum o zaman.
Ben de arabayı alıp geliyorum o zaman.
Aman aman sakın gelme. Sakın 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 sakın. Öyle bir hata yapma, sakın gelme. Nereden atıyor lan bu?
Bu artık şey.
Dur artık şey.
Şey.
Satayım.
Şöyle maviden atıyor birisi maviden.
Şöyle maviden atıyor birisi mavide.
Baksana ona.
Mavi.
Mavi.
Kafayı da düşmedi.
Düşmedi.
Ben maviye geçtim, bayılma. Ben bayılma, hayır işte maviye geçtim.
Sebep?
Sebep?
Mavinin tepesine çıkmış
Mavinin
Orası çok sıkıntı.
Emre.
tepesine çıkmış Emre.
Ne oldu lan çakal? Tek mi o, iki kişiler mi?
Bildiğidir ya.
Bildiğidir ya.
İki kişiler kapıyı kırmış. Kapıyı sen mi kırdın, onlar mı kırdı?
Ben kırdım ben.
Ben kırdım ben.
Ben kırdım ben.
Ben kırdım ben.
Şimdi alan bize vermeyecek şimdi.
Emre alan bize vermeyecek şimdi.
Benim
Mecbur karşı
Mecbur
bug'im nerede?
kapatmamız.
karşı kapatmamız.
Bak yanı orada senin de.
Bak yanı orada senin de.
Alana bak gördün mü?
Alana bak gördün mü?
Tepede var ya.
Tepede var ya.
Tepede adam var mı?
Var var tepede de siz.
Watch out! Var var tepede de siz.
Ben tepeye doğru çıkıyorum.
Bekle oğlum bekle ben de.
Bekliyorum bekle ben de.
Gel sen de. Lan lastiğini aldı hayvanın oğlu.
Bunun sesi direkt belli oluyor ha Emre.
Sesi direkt belli oluyor ha Emre.
Yani direkt vurur ha.
Yani direkt vurur ha.
Alan dışı kaldım orada işte, sıkıntı orada.
Haydi. Tekeri al direkt ya.
Haydi. Tekeri al direkt ya.
Yerime bak Emre ya.
Yerime bak Emre ya.
O, Emre sola bak.
Emre sola bak.
Tekerle uğraşıyor oradan ya.
Tekerle uğraşıyor oradan ya.
Ağzını kırayım seni.
Ağzını kırayım seni.
Adamlar altında onu görmüyor.
Adamlar altında onu görmüyor.
Bak adamlar önünde önünde solunda.
Bak adamlar önünde önünde solunda.
Durma burada, durma burada.
Durma burada, durma burada.
Buradan seni görür. Buradan diğer tarafa yat, diğer tarafa yat.
Buradan seni görür. Diğer tarafa yat, diğer tarafa yat.
Gir bu araya, bu araya gir, o arayı iyi.
Gir bu araya, bu araya gir, o arayı iyi.
O arayı iyi Emre.
O arayı iyi Emre.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum bunlar neredeydi?
Tamam bak şu yer, bak o küçük yer yok mu?
Yer yok mu?
Sen buraya atacaksın Emre.
Ama buraya atacaksın Emre.
İşaret atacaksın.
İşaret atacaksın.
Geri geldi. Ya var ya.
Oha oraya bir ekip daha gelmiş.
Oha oraya bir ekip daha gelmiş.
Orada mı enişte?
Şurada olması lazım Emre, işaretine baksana.
Şurada olması lazım Emre, işaretine baksana.
Yok gerçi orası
Evet orası sanki
Yok
şey oluyor lan.
yakın.
gerçi orası şey oluyor lan.
Orası şey oluyor, orası değil.
Orası şey oluyor.
Seni nasıl görmüyorlar lan?
Seni nasıl görmüyorlar lan?
Evet orasıymış Emre lan.
Evet orasıymış Emre lan.
Zaten işaretinmiş ama alan da senin de gerek yok, gerek yok.
Zaten işaretinmiş ama alan da senin de gerek yok, gerek yok.
Zorlama.
Zorlama.
Marked a location. Marked a location.
Bu hayvanın çocuğu benim baygınımı mı tutuyor? Ya senin ananı! Oğlum ben bunu baymadım mı amına koyayım? Soldakisi niye bunu vurmuyor?